Arkadaşlar merhaba, ArcGIS Öğreniyorum video serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda genel menü tanıtımı, klasör bağlama, harita koordinatlandırma, UTM sistemi tanımlama işlemlerini yapmıştık. Bu kezki videomuzda da meşcere tipleri haritasının koordinatlandırılması ve UTM sistemi atanmasını göstereceğimizi söylemiştik. Arkadaşlar öncelikli olarak daha önceden tanımlamış olduğumuz ArcGIS Öğreniyorum klasörümüzün içerisinden Raster'dan Mestip orijinal yani meşcere tipleri orijinal klasörün içerisinden Senirkent haritasını ekranımıza çağıracağız. Fakat yine aynı şekilde referans sisteminin olmadığına dair uyarımız var. Daha önce de söylemiş olduğumuz gibi biz Isparta bölgesinde bir uygulama yapıyoruz. Bu uygulama, daha doğrusu deneme videosu, video çekmek için bir uygulama yapıyoruz. Bu videolarda kullanacağımız haritalar Isparta bölgesine aittir. Şimdi arkadaşlar ekranımıza biz Senirkent meşcere tipleri haritamızı çağırdık. Meşcere tipleri haritası dediğimizde aklımıza ilk gelen şeylerden birisi hepinizin bildiği gibi burada bulunan ağaç türlerinin çağları ve sıklığına göre yani kapalılığına göre isimlendirmeleri var. Örnek vermek gerekirse eğer ÇK Kızılçam, S Sedir, C çağında ve 2 kapalı yani 101 nolu bölmedekini gösterecek olursak örnek olarak. Biz bu haritamızı daha önce koordinatlandırmış olduğumuz iki tane paftamızın koordinatlarını referans alarak koordinatlandırma işlemlerini yapacağız. Biz Senirkent meşcere tipleri haritamızı ekrana çağırdıktan sonra Add Data menüsünden daha önceden koordinatlandırmış olduğumuz paftaları Reg klasörünün içerisinden ikisini birden seçerek ekrana çağırıyoruz. Hemen sürükledim, yukarıya bıraktım Senirkent yukarıda kalsın diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sağ tuş Zoom to Layer dediğimde paftalarıma gidiyorum. Senirkent üzerinde sağ tuş Zoom to Layer dediğimde ise Senirkent meşcere tipleri haritama geliyorum. Biz bu işlemi yapabilmek için öncelikli olarak Georeferencing menüsü toolbarında bulunan yani araç kutusunda bulunan Auto Adjust kısmını kapatıyoruz. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta şu. Biz meşcere tipleri haritamızdan Add Control Points butonuyla kontrol noktasını işaretledikten sonra normal paftalarımıza bu koordinat noktalarını bulacağız. Sıralamamız bu şekilde gidecek. İlk başta başlangıcı ben burada bulunan Karabeygir Tepe ile yapmak istiyorum.
Ve meşere tipleri haritasına dair birkaç bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz çizgi sınır çizgisi, yani bunun sol tarafının L25D3 paftasına ait, sağ tarafının ise L25C4 paftasına ait olduğunu bize söylüyor. Yani bizim burada tepeyi işaretledikten sonra nereye bakacağımızı bu şekilde belirliyoruz. Sağ alt tarafa da bakacak olursanız bizim paftamızın nerede olduğunu ve hangi bölmelerde kaldığını bize detaylı olarak gösteriyor. Arkadaşlar, az önce söylemiş olduğum gibi Karabeygir Tepe'nin üzerine geldim. Biz Karabeygir Tepe'yi yani daha önceden koordinatları bilinen tepe zirvelerini veya da buna benzer nirengi noktalarını falan baz alarak bu şekilde bir koordinatlandırma işlemi yapacağız. Karabeygir Tepe'nin tepeye yaklaştım. Add Control Points butonunu elime aldım ve tepenin tam olarak ortası, yani zirvesi olduğunu düşündüğüm yere tek tık işaret koydum. Sol tık. Ve az önce söylemiş olduğum gibi ben bu tepemi L25C4 paftamda arayacağım. Neden? Çünkü sınırımın sağ tarafında kalıyor. Zoom to layer dedim. Yani sınırımın sağ tarafında kaldığı için buralarda arayacağım. Ve sınırıma çok yakın olduğu için şu bölgede bir yerde aramam gerekiyor. Ben hemen yaklaştım direkt olarak ki bu ilk zamanlarda biraz zamanınızı alacak. Ondan sonra tepeleri daha hızlı görmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Ben tepenin yerini bildiğim için hızlı bir şekilde gidiyorum. Ve tam zirvesi olduğunu düşündüğüm yere en koyu noktasına işaretimi koyuyorum. Eğer ArcGIS 10.0 kullanıyorsanız siz bu iki işaret noktasını koyduğunuzda bunların ikisinin arasında bir bağ oluşturacaktır. 10.1 ve diğer sürümlerde bu bağ oluşturmayacaktır. Yine aynı şekilde Senirkent'te zoom to layer yapıyorum. Hemen çevresindeki bir tepeden devam etmek istiyorum. Mesela Küçük Kapı. Tepeye yaklaştım. Yine zirvesi olduğunu düşündüğüm yere işaretimi koydum. Yine aynı paftamın üstünde zoom to layer dedim. Ve tepeleri bulurken kolaylık sağlaması için belli bir yükseklikten diğer tepeye olan, diğer işaretlediğimiz tepeye olan mesafesine baktıktan sonra bunu da aynı şekilde bulabiliriz. Yani tahmini şu şekilde bir mesafemiz vardı bizim. Hemen buraya yaklaşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Küçük Kapı tepemiz de burada. Dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi tepe noktası, yani zirve noktası bulunmayan tepeleri işaretlememektir. Ve en önemli şey ise mümkün olduğu kadar haritamızı homojen olarak dağıtalım. Haritamıza attığımız noktaları homojen olarak dağıtalım. Ben iki noktamı buradan aldıysam bir noktamı üst köşeden, yani buralardan, hemen burada Gazelli Tepe var. Gazelli Tepe'nin zirvesi olduğunu düşündüğüm noktaya işaretimi koydum.
Yine aynı paftanın üzerine geldim. Şu şekilde bir yerde olması gerekiyor tahmini olarak. Hemen bakıyorum arkadaşlar, buralarda Gazelli Tepe'yi arıyoruz. Şu anda ben hemen şöyle yaklaşarak Gazelli Tepe'yi bulmaya çalışıyorum. Diğer eğer bu şekilde bulmakta zorlanıyorsanız diğer tepelere mesafesinden bulabilirsiniz. Bakın Gazelli Tepe'min zirve noktası yok. Bunun için ben bu tepeye işaret koyamam. Sağ tuş Cancel Point diyorum. Hemen sol taraftan devam edelim. Mesela buralara geldiğimizde burada Ayazmana Tepe var. Ayazmana Tepe'nin zirve noktasına işaretimi koyduktan sonra bunu L25D3 paftasında arıyorum. Yani şu şekilde bir uzaklıkta olması gerekiyor tahmini olarak. Bakın burada. Arkadaşlar buna benzer zirvelerden minimum 8-10 tane olacak şekilde seçiyoruz. Ve bu şekilde biz haritamızın doğruluk payını arttırmış oluyoruz. Bu şekilde çok seçmemizin sebeplerinden birisi ise çok fazla nokta koyup biz o noktalardan hata payı yüksek olanı istediğimiz şekilde, daha doğrusu haritanın homojenliğini bozmayacak şekilde silebilecek düzeyde olmamızdır. Ben hızlı şekilde tepelerimin noktalarını atacağım. Tepe noktalarını bulmak biraz uzun süreceği için benim daha önceden hazırlamış olduğum noktaları çağıracağız. Hem yapmış olduğumuz koordinat noktalarının, kaydetmiş olduğumuz kontrol noktalarının nasıl çağrıldığını göreceğiz. Hem de oluşan hatayı bir kez de böyle göreceğiz. Arkadaşlar bunu yapmadan önce bizim haritamızın hata payını görebilmemiz için Auto Adjust'ımızı yeniden açıyoruz. Auto Adjust'ımızı açtıktan sonra View Link Table'da Save menüsünün yan tarafında bulunan Load diyerek Load butonuna tıklayarak kendi kontrol klasörümüz içerisinden Mestip kontrol dosyamızı, yani text dosyamızı aç diyoruz. Biz aç dediğimiz zaman Senirkent paftamız diğer iki paftamızın üzerine gitti ve bizim burada hatalarımızı bize göster, bizim ne kadar hata yaptığımızı bize gösterdi. Ben bilerek ve isteyerek son iki hatayı biraz büyük olması amaçlı koydum. Bunların sebebi de istediğimiz zaman fazla hata olanları silip normal hata boyutuna dönebileceğimizi göstermektir. Mesela ben tıkladığım zaman dikkat ederseniz ekranda sarıya dönüyor noktalarım. Hangi noktaya tıklarsam o sayıdaki noktam sarıya dönüyor. Ben hata payımın yüksek olduğu noktalarımdan birisini siliyorum. 7 hatam varmış. Ben birisini üst tarafta bulunan delete link'ten tıklayarak sildim. Hatam 5'e düştü.
İkinci hatamı da sildiğim zaman hatam 5'in altına düştü. Bizim kabul edilebilir bir hata düzeyine ulaştığımızı gösteriyor. Bunu da aynı şekilde ben diğerinin üzerine kaydediyorum. Hatası olarak bir dahaki sefere çağırırken görebilmem için değiştirilsin mi dedi, değiştirilsin diyorum ve yapacağımız işlem şu. Georeferencing'de layer kısmında Senirkent varken Georeferencing diyor, Rectify diyoruz. Biz şu anda Senirkent'i kaydediyoruz. Dikkat ederseniz Output Location kısmı hala değişmedi. Artı öğreniyorum. Slash reg olarak devam ediyor. Ve isminde istediğim değişikliği yapabiliyorum. Mesela ben bunun isminde senir alt tire reg yazabilirim. Save butonuna tıkladıktan sonra Rectify işlemi başlamış oluyor. Rectify işlemi sonlandığı zaman az önceki, daha doğrusu diğer videoda gördüğünüz gibi menüdeki ön pencerem kapandı. Arkadaşlar, Rectify işlemimiz tamamlandı. Yeni sekme, yeni bir sayfa açıyorum. Yeni sayfa açtıktan sonra Rectify işlemini yapmış olduğum Senirkent paftımı çağırıyorum. Yine aynı şekilde referans sistemi bulunmadığına dair uyarımız var ekranımızda. OK diyorum. Ekranımız geldi. Dikkat ederseniz koordinatlarımızı almış. Bunu sağ alt köşesinde detaylı olarak görebilirsiniz, hangi koordinatta gezdiğimizi. Diğer UTM atamalarından da hatırlayacağımız gibi ArcToolbox, Data Management Tools, Projection and Transformation ve Define Projection diyerek UTM koordinat sistemine atama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. O Input, Dataset or Feature Class kısmına alt açılır pencereden veya da yan tarafta bulunan klasör simgesinden tıklayarak kendi dosyamıza çağırıyoruz. İkisi de aynı şey, hiçbir farkı yok. Koordinat sistem kısmında yine aynı şekilde ele tıkladıktan sonra Project Koordinat Sistem, UTM, Europa, European Datum 1950 Zone 36'yı tıkladıktan sonra tamam diyoruz ve OK dediğimizde bizim Define Projection işlemimiz başlamış oluyor. Sonlandığı zaman yine sağ tarafta şu anda görmüş olduğunuz yeşil tiki göreceğiz. Ve gördük. Yeni bir sayfa açıyorum arkadaşlar. Yeni sayfa açtıktan sonra Rectify işlemini yapmış olduğum ve UTM sistemine atamış olduğum Senirkent'i ekrana çağırıyorum. Dikkat ederseniz alt tarafta bilinmeyen birim kısmı metreye döndü ve bizim işlemimiz bitti. Meşcere tip haritasının koordinatlandırma ve UTM sistemine atama işlemlerini bu şekilde gerçekleştirdik. Bir sonraki videomuzda kişisel veri tabanı yani personal geodatabase oluşturma, bunun içerisine feature dataset yani veri seti oluşturma, bunun içerisine de özellik sınıfları oluşturmayı göstereceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.